Aldım başladım.
Hadi bakalım.
Yine abi bak yeni sekmek istiyorum. Sekmek istiyorum. Bir kaydı alıp kurgu açacağım, yayıncılığa başlayacağım. İnşallah
Yankılanıyor ya.
Nereye alıyoruz?
Yine aynı gidiyoruz abi. Araba var mı görünürde? Vay anasını avradını, her yerde araç olurdu şurada ya. Bu ne abi?
George tarafı mı gideceğiz?
Aynen abi.
Ben şuradan biraz loot yapayım o zaman.
Marked a location.
Adamlar atladı, adamlar atladı.
Marked a location.
Aynen silah bul Önder abi de onları açıkta vuralım.
Hepsi açıkta buggy'ye koşuyor.
Herkese bağlı şu an.
Alırlar ama buggy'yi. Buggy'yi alırlar ya.
Silah yok. Ananı sikeyim ya.
Yok ki silah. Aydın mı?
Çok sıkıyorum abi de yok. Gidiyor. Sağa doğru gidiyor Emir.
Bu değil. Buradan gidelim biz.
Aynen onlar gitti abi.
George'a gitmeyelim.
George'a gidelim abi. Onlar George'a gitmedi.
Değil mi? Oo, M dört buldum.
Sağda hala bir buggy var da.
M dört.
M dört mü buldun?
Evet.
Önder abi valla sen ne şanslı adamsın. Ha burada da araba varmış bak.
Şu an adam gelirse... O kulübenin orada araba mı var?
Benim burada var abi abi.
Sağda adamlar ha.
Sağda.
Enemies ahead.
Onlar o tarafa gitti zaten. Aha.
Köprünün köprünün orada.
Takacak silah yok. Aha bu ne? Bu mutantmış oğlum. Buna da takılmıyor.
Burada da var M dört. İsteyen var.
İşaretli abi de alayım.
I got supplies.
Bak sıkıyorlar abi.
Neyi kırdı? Saydel yirmi bin liralık telefonu çocuğun eline veriyorsunuz. Yani var ya sürekli telefon var yazık ya. Oradan oraya fırla diyorlar. yirmi bin liralık telefonu.
Hangisini abi? on bir mi?
<laughs> iPhone on biri abi karıya kıyıya alacaksın beş yüz lira şu Nokia otuz üç onlardan kullanacak yani.
Ha solda da var. Evlerde de var ev adam.
Kız acıdı gerizekalı. M dört var Emir, istiyor mu?
Alır Emir.
I got supplies.
Ne var?
Oğlum almadın mı?
Emir gel, burada da var. Yakın mısın sen bana? Yok sen bana yakın mısın? Var hangarda da var.
Burada bir yukarıda bir yerdeydi.
Emir şu hangarda da var
Marked a location.
Ha burada Emir gel.
bulamazsan.
I got supplies. I got supplies.
Kim lan? Hangi Muammer? Hangi Muammer? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ha, altı x Ha. sekiz x'i ver.
dört x falan bulursanız verin bana da.
Ben sekiz verebilirim takacak silahınız varsa.
üç x dört x.
Gördüm gördüm ben ben.
Gördüm gördüm.
Ne yapıyor
Millet millet adamlar ölmeyelim diye kendini tepeden aşağı atıyor herhalde.
Ben olsam ben olsam öleceğim bilsem garanti çıkışım yoksa bir adam bana kafa atıyor.
Her yer M dört oğlum burada.
Her yer M dört oğlum burada.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Bir videodayken bir şey alayım mı abi?
Hayır. Hayır. Burada değil. Burada değil. Git klasik maçta yap ona. Maçta yap ona.
Maçta çıkacağız. Aa girmiş buraya. Aa girmiş buraya.
Watch out!
Sen neredesin oğlum? Sen neredesin oğlum?
Watch out!
Nerede? Buraya hiç gelmediniz.
Gelmedik oğlum, oranın yanından geçme.
Gelmedik oğlum.
Oranın yanından geçme.
Sanki yapmasın yeter daha.
Nerede demir adam e, açık evler? E, açık evler.
Marked a location. Marked a location.
Uf, bütün eklentileri buraya koymuş.
Aha araç. Altıyı takmasaydım iyiydi.
Altıyı takmasaydım iyiydi yakında iyi olmadı.
Yakında iyi olmadı ya. Vurdum ben.
Vurdum ben.
Orada durdu değil mi o?
Orada durdu değil mi o? Ama çok arkaya gitti. Biraz arkaya gitti.
Alan geliyor.
Ne yapalım?
Araç. Araca gidelim ya.
Emir aracın var mı senin oğlum?
Araca gidip Emir'i de alacağız işte.
Ya Berat amına koyayım. Kütür kütür sprey yiyor da Berat kaçta? Oğlum bir kavura geç lan.
Abi.
He?
Ha oğlum adam açıkta lan.
Anla.
Marked a location.
Ha Emir'im geldi evlere girdi. Geldiğin evlere girdi.
Aracı getireyim mi?
Getir abi sen aracı. Tek kişiydi koşan. Bak evde Emir, o evde. Bekle o koşar burada. İlla ki bir yere koşacak, onu vururuz.
Nasıl nasıl böyle bu tarafa geliyor.
Ha sola doğru koşuyor.
Ha sola doğru koşuyor.
Bitirin. Nerede ezeyim ben onu? Yunus.
Abi gözüküyor ya.
Yunus. Yunus.
Gel abi bin. Sal bana istersen, bana sal. Ha öldü. Önder abi sen sürüyorsun hala Önder abi.
Ben değil lan.
Heh.
Saldım ya.
Şimdi saldın. Ha, araç gidiyor ya.
Araç gidiyor araç. Araç gidiyor, takip edelim bunu.
Gitti onlar. Gitti abi onlar. Basıyorum.
Vururuz aslında da.
Gördüm.
Harbi vururuz onlara. Kaç kişi ki? Tepeye çıktılar.
Sonuncu.
Aha tepedeler. Tepeye aldılar vallahi. Tepeye aldılar.
Aynen.
Lan alırdık aslında da.
Marked a location.
Alacağız abi, alacağız bekle.
Ha arkamızda arkamızda arkamızda. Hemen arkamızda. Solda. Solda solda.
Bekle lan.
Sol sol sol. Sol. Ah be. Aha.
Ha daha çıkmadı bak,
Yunus Yunus Yunus.
Marked a location.
geliyor önümüze.
Ha gitti.
Tam da.
<laughs> Biri baygın orada bak.
Bas canını oğlum.
Adam burada. Dışarıda adam.
Hava bastı.
Sağda.
Evet.
Çok iyi var ya, harbi güzel yani bu. Yüksek şu.
Önder abi dürbün istiyor mu?
Ver ver abi.
I got supplies.
Altı attım buraya.
Ver aga. Siz onu kullanamazsınız, verin bana.
Buraya durma diyor. Allah'ım adam zaten canı yok adamın.
Ya Emir'in şöyle gereksiz bağırmaları zaten.
Ya vurmamış ol yani. Benim canım full. Önder abinin canı full.
Emir, Emir biraz daha sakin olsan şeylerde şeyde biraz daha sakin anlatsın.
Abi şimdi ben kanıtlarım.
I got supplies.
Oğlum bu ne bu? Hani nerede Yunus altı x dürbün oğlum?
Abi ben oraya bıraktım da Emir aldı.
Emir mi almış?
Hmm.
Tamam.
Al Emir onu sür. Benzin var mı hala sende?
Ha gidelim hadi.
Sende benzin var mı bir iki tane? Hiç var mı benzin?
Benzin akıyor, yanıyor benzin.
Bekle be. Bekle benzin bakayım. Ya yokmuş burada. Sür.
Benzin ganiyle.
Bekleyin.
Aslında bunu bir- birer tane benzin alsak mı ki ya? Bunlardan. Yok ya, herkes, herkes.
Ben Emir alıyor diye hiç almıyorum valla. O işleri.
Oha, çoğu sakın çarpma bu arabayı. Bu olmaz işte ya.
Valla benlik bir şey yok. Ben orayı görmedim.
Yunus senin suçun değil, arabanın suçu ya.
Aynen abi. <laughs>
Aynı Türkiye'deki dep insanların suçu olmadığı gibi depremlerde ölenlerin hep insanların hiç suçu yok.
Müteahhitler gibi
Hep depremle binaların suçu.
binayı yapanın suçu aslında.
Bina yapanın değil abi. Depremle binanın suçu. Bina yapanın suçu yok. Ya araç çakmamız hiç iyi olmadı. Buradan gitsek Soldan araç vardır belki şöyle belki.
Yeni olan.
Valla dümdüz koşuyoruz artık ne varsa.
Şurada araç vardır lan.
İkileş varmış oğlum bende.
Evet. Emir sende kaç?
He. Dört.
İyi, bende sıfır.
Ha şey şey doğru ilk yatıp sprey attım adam.
Elemanların da arabanın yaptı. Zaten duman çıkıyor.
Yola kadar çıktın mı bari?
Yola kadar çıktın mı bari? Yola bakıyorum kesin şu an.
İyi çocuklar, bayağı kendiniz geliştiriyorsunuz siz ya. Yavaş yavaş.
Aynen.
Eskiye göre.
Abim şu maçta win alını da atayım YouTube'a.
Aa üç x var Emir abi istiyor.
Ver ver ver. Yok lan var ya benim oğlum, Emir'e ver.
I got supplies.
Yok abi. Yok abi.
Emir araç bulamadı hala.
Oğlum kit mit bir şey yok mu lan? Benim kit falan lazım bana biraz, sargı bezi falan.
Bak abi bu evlere.
Biraz alalım mı? Aha kask var burada. Bir seviye kask var işte.
Ben full üçüm zaten.
Adamlar sağlam sıktıydı bize ha.
Şeyde ben adamın sesine kabada var.
Bana hiç sıkamadılar mallar.
Bana mı?
Neyse attım amına koyayım adam.
Herkes beni mi görüyor oğlum?
Senin yahşi cazibene dayanamıyorlar. Sana sıkıyorlar abi.
Ne bileyim abi.
Emir hala mı yok lan? Aha Emir Poçinki'ye girmiş.
Yok o
Oğlum bir araç bulun, öleceğiz lan. Oyuna şey harcayıp duruyoruz. Enerjim yok ki, enerji atın.
Can çok gidiyor Emir la. Gel abi ben atayım gel bana.
At abi bana üç beş tane enerji.
Ben yanındayım. Ne üç beşi. Bakayım bende de üç tane var zaten.
Yok Yunus, senin hatan zaten şimdi bu. Bütün enerjileri senin bize vermen lazım.
Kabullenmiyorum ben suçumu. <laughs> İtiraz ediyorum yani.
Dur lan şurada vardır, bulabiliriz. De bir araç bulup gel lan Emir. Buldu mu?
Aynen Emir'i bekliyor.
Dört araç.
Ha buldu Emir'i de. Buldu buldu.
Sen gel önce birini al götürürsün Emir, sonra öbürünü götürürsün gel. Emir gel, gel sen oyalanma, gel birini al götür.
Buggy'nin önüne atlarım ben ya.
Sen önce gel birini al. Gerekirse sonra öbürünü götürürsün. Oha Emir ta nerede? Biz alana gireriz şimdi anasını satayım. Aa araç var Önder abi gel önümüzde amına koyayım.
Getir lan yeni.
Dörtlü araç hem de. Emir'in beş gündür aradığı araç. Emir şu tepe taraftan yer alsana, şu tepede şuralardan bir yerden. Sen git ben geliyorum. Biz geliyoruz.
Nerede kapı devam et.
Şu taraftan, şu taraftan.
Oğlum alan benim bütün enerjim olan yediler.
Gel Önder abi hemen araca.
Dur bakalım şurada bir enerji bulabilirsen. Bir dakika.
Gel abi orada enerji enerji sal gel gel. Alana girelim direkt gel. Sen enerjiyi bulasay ben alana gir sokarım seni.
Bir hıyarın birini vururuz ya. Birinin enerjisini alırız.
Bizim canımız yok ki adam vurmaya abi sen neden?
Ha?
Bizim ara, adam vurmaya canımız mı var?
Aha drop.
Nerede?
Solda lan hemen. yetmiş beş yönü.
Bekle abi şurada bir can bas. Kit bas.
Benim var bastım.
Hani abi nerede kit, e, drop?
yetmiş beşte şey kırmızı.
Bura nere?
Aha school'da adamlar var.
Adamlar var lan.
Güzel sprey atabiliriz bak. Yunus buraya durmayaydın lan keşke.
Drop alalım hemen hızlıca geçelim abi.
Adamlar delirdir vallahi spreyine bizi.
Hızlıca bin bin.
Avuk.
Alana, öbür alana girelim aynen direkt alana girelim.
Bunlar çok kötü oyuncular ya bunlar. Aslında biz orada var ya bir yerden
Şurayı alalım mı? Gel Emir gel.
burayı mı? Buradan oynayabilir miyiz?
Oynarız daha burada, buradan soldan alana gelecekler onları vururuz.
Oo, M yirmi dört. M yirmi dördü alırım abi.
Almıyorsan alacağım.
Alırım. Bu araç kimin?
Emir Emir Emir.
M yirmi dördü alırım abi.
Şuradan alana girecekler var Emir okul tarafından. Onlara bakalım.
Ama işte bana dürbün lazım bir tane.
Benim sekiz x'im var gel atayım abi gel.
Bir dört x lazım.
Gel abi gel sekiz al. Attım buraya.
Bir da şey için iyi.
I got supplies.
Emir'in dört için al işte. Al da şeye bak okula bak.
M yirmi dört.
Gel benim olduğum yerden okulun oraya bak.
Bak Toki'nin oradalar. Şurada bir sürü araba var.
Marked a location.
Oyun olmuş. Her tepe.
Marked a location.
Tepe.
Ora tepe değil la. Ora ev. Tamam evin ora.
Watch out! Watch out!
Neden şu evde işte.
O bayağı gösteriyor lan Yunus.
Uy, Uzi'yi burada baydı.
Marked a location.
Oğlum sekiz x bayağı gösteriyor lan. Yakın. O ne?
Emir aracı ne yapıyorsun?
Var mı adam?
Toki birazdan çıkacak Önder abi gel. Nereden çıkacaklar bilmiyorum tabi de.
Atlayan götleyen var mı? Yok.
Tepeden çıkabilirler ama.
Şu abi hiç görüntü yok, açı yok burada ya.
Ana binaya yok abi. Nerede sıkıyorlar lan?
Hani Yunus nerede oğlum? Ha çıktı Yunus adamlar.
Hani nerede abi?
Enemies ahead!
Şu evin arkasından çıktılar şu tarafa doğru. Sanırım.
Enemies ahead!
Arabayla mı çıktılar, yürüyerek mi çıkıyorlar?
Aynen ya, o tarafa doğru çıktı arabayla. Aha biri buggy. Ulan,
Watch out!
O buggy değil abi. Hani buggy nerede? Şuraya sıkıyor Önder abi.
Marked a vehicle.
Aha çıkıyor.
ulan baymam ki oradan.
Önder abi çok erken sıktın ya.
M yirmi dörtle. Bırak aldım ya.
Gidelim alana ya. Alan geldi hadi.
Gidelim çocuklar.
Bu arada.
Oynayıp duruyoruz ya şeyi.
Oynayıp duruyor. Bu tarafa geçti bu abi.
Ayarla.
Şu an
Biliyorum.
Kıyarız o uya, uazlıyı ya. Alan kenarı. Nereye rotasyon attınız?
Ha Oğaz'ı gördünüz.
Marked a location.
Aha karşımda, karşımızdan geliyor, karşımızdan geliyor.
Oğaz geliyor.
Ama buradan oynayabilir miyiz? Burası kötü mü oldu sanki? Ha gördüm ayağını. Ha, gördüm ayağını.
Ya Önder abi bir hemen sıkıyor.
Yedi bir tane.
Oraya direkt kafalasak mı ya?
Arka ayağından vuruyorum adamı. Çocuklar arkamızda var.
Ben de vurdum ayağından. Arka? Arka yok abi, ne arkası?
Arkada var bak ben size diyeyim ha. Nereden sıkıyor lan bu?
Arka dediğin nere Önder abi? Yok arkamızda evlerde falan kimse.
Sağında lan. Aha yedi de bayılmadı ha. Nasıl bayılmıyor bu ya? Oo.
Yok, yerimiz çok iyi.
Aynen.
Gel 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 buraya gel. Yerimiz çok
Ne yapalım o zaman Emir, araba var gelemem bak alan kapanıyor.
Çocuklar şey yapın.
Öleceğim hadi.
Aracı. Beni de alın. Şu adam alaydık keşke lan. Bir kişiyi.
Nereye gideceğim?
Yok lan. Kenardan o ortaya alma.
Alanı orta, orta yere attı amına koyayım.
Oğlum şurada adam var lan bir tane.
Benzin bitti.
Emir buradan soldan oyna. Soldan oyna. Şuraya al kavur. Şurada leş var. Çekeceğim o leşi. Şuradaki leşi çekeceğim.
Ha ağaçta mı leş?
İnşallah yaparız. Kulübe. Burayı oynarız ya kulübeyi. Ve soldan yemeyiz inşallah. Şu aracı patlatmanız lazım ya.
Yerimiz arabaya bir daha yemeyiz.
Çocuklar aracı patlatmanız lazım.
Ulan patlama lan.
Hı. Ne yapacağız?
Vallahi aracı patlat. Sen değil mi? Sağdan
Emir hiç mi benzinimiz yok oğlum? Bakayım, bakayım bende de yok. Alana nasıl gireceğiz?
<laughs> benzin almadık işte.
Alanı apaçı hatta. Öldük. Eğim yok ki oğlum. Baksana alan attığı yere.
Hiçbir cover yok. Eğim yok, cover yok. Burada yani ölmemiz Yunus Yunus harbiden oğlum lan.
Çok güzel yaptın. Çok iyisin.
Vurdunuz mu? <laughs> Bu adamlar güzel yer almış abi ya.
Yok, yapabileceğimiz bir şey yok yani, alana attığı yere baksana ya.
Ha.